Efela ya'lemu iza bu'sire ma fil kubur. Allah sordu bu sefer. O bilmiyor mu? Bilmez mi o? Kabirlerin içindekiler çıkarıldığı zaman. Evet. Önce bunu zahiri olarak anlıyoruz. Evet. Kabirdekiler çıkarılıp Allah'ın huzuruna çıktıkları zaman o zaman ne olur? Ve husile ma fis sudur. Allah göğüslerin içindekilerini derleyip topladığı zaman, onun önüne koyduğu zaman inne rabbehum bihim yevme izin lehabir. Muhakkak ki o gün Rabbi onun gönlündekinden, göğsündekinden haberdardır ve onu da haberdar edecek. Önüne koyacak, bak işte senin marifetin diyecek. Senin yaptıkların, bildiğin halde yapmadıkların, göğsünde ne varsa derleyip toplayıp onun önüne koyacak. Onu haberdar edecek. Bir de bunu dünyada yapıyor. Şimdi yapıyor. Neyle yapıyor? Ayetleriyle yapıyor. Allah konuşuyor. Allah haber veriyor. Onun halini ona bildiriyor. O nefes nefese koşturanlara Allah bunu yapıyor. Allah onun için onlara yemin ediyor. Onun gönlünde iman nurunu, iman ateşini ne yapıyor? Yakıyor. Alevlendiriyor. Allah'ın ayetleriyle davet eden, onu vasat hale ortaya getirip doğruyu yanlışı ona gösteriyor. Allah'ın ayetleriyle gösteriyor ona. Nasıl bakması gerektiğini, nasıl anlaması gerektiğini, nasıl düşünmesi gerektiğini ona öğretiyor. O Allah'ın ayetlerini ona haykırıyor. Evet. Ama o kenuttur buyurdu Allah. O verimsiz çorak arazi gibidir. Onun gönlü çorak arazi gibidir. Bir şey yeşermiyor. Yeşerttirmiyor. O nankördür diyor Allah. Bu nimeti görüp, anlayıp onu almak yerine onu yok sayıyor. Hafife alıyor, basite alıyor.
Yeryüzündeki bütün servetler, bütün mallar, mülkler, mevkiler verilse, insan tek bir ayeti satın alabilir mi? Alamaz. Ama Allah bunu nimet olarak, karşılıksız olarak, muhabbetinden, kulunu sevdiğinden dolayı ikram etmiştir. Ama o, bu ikramı kabul etmek yerine, ona sarılmak yerine onu yok sayıyor. Ha olmuş, ha olmamış. Allah ona ha söylemiş, ha söylememiş. Onu ciddiye almıyor. Niye? Rabbine karşı nankördür. Nimeti yok saydığı için, görmediği için nankördür, kenuttur. Evet, sonra ne buyurdu? Kesinlikle kendisi de buna şahittir ve bunu görüyor, bunu biliyor. Böyle olduğunu kendisi de biliyor. Kendisinin hayra ne kadar düşkün olduğunu, hayrı ne kadar çok sevdiğini de biliyor. Yani hem dünyayı hem ahireti ikisini de istiyor. En yüksek makamı, en yüksek dereceyi istiyor. Ama gönlünde bir şey de yeşermiyor. Odun gibi. Verimsiz, çorak arazi gibi. Evet. Bilmez mi ki onun kalbindeki, kalbinin içindekiler, gönlündekiler dışarı çıkarıldığı zaman, ne zaman dışarı çıkarılıyor? O Allah'ın ayetleriyle muhatap olduğunda ne kadar yanlış yaptığını, ne kadar yanlış düşündüğünü, ne kadar yanlış anladığını anlar. Göksündekiler açığa çıkıyor zaten o anda. Onun göksündekini açığa çıkaran nedir? Allah'ın ayetleridir. Onunla karşılaştığında göksündekiler açığa çıkıyor, aydınlanıyor orası. Çünkü ayetleri getiren orayı aydınlatmıştı, sabaha çevirmişti. Bu durumda kendi göksündekini, kendi nefsindekini, kalbindekini de görmüş oluyor. Görmüyor mu o? Görüyor. Allah soruyor, bilmez mi? Biliyor. Ne diyoruz? Biliyor ya Rabbi, biliyoruz ya Rabbi. Evet, göksünün içindekiler derlenip önüne koyulduğu zaman, evet, Allah'ın ayetleri okununca insanın göksündeki derlenip önümüz, önüne koyulmuş oluyor. Sonra bütün bunları yapan Allah'tır. Allah onu ondan haberdar ediyor. Ve herkes her şeyi öğrendi, burada biliyor. Burada görmek istemeyen, anlamak istemeyeni ne yapıyor? Evet, yarın ahirette, kıyamet günü Allah gökyüzündekini derleyip önüne koyuyor. İşte sen busun. Sen böylesin. İşte senin düşündüklerin, işte senin yaptıkların, işte senin imanın, işte senin amelin, işte senin niyetin deyip önüne koyuyor. Ama o gün gelmeden burada da önüne koyuyor. Kiminle koyuyor? Evet, nefes nefese koşanlarla. Kimdi o nefes nefese koşanlar? Sahabe. Nefes nefese dünyanın dört bir yerine gittiler. Diyarbakır'da sadece yaklaşık beş yüz tane sahabe var. Dünyanın her yerinde nefes nefese koşup, iman nurunu oraya götürüp gönüllerde yakan sahabe var. Bu sadece onlara ait mi? Yok. Şu anda mesela bu ayetle bir örnek vereyim. Bu sureyle. Mesela ben nefes nefese buraya geldim. Geldim mi? Evet, nefes nefese geldim. Nefes nefese derken zahiri olarak değil, manevi olarak nefes nefese geliyorum. Koşarak geliyorum. Evet, gönlüm koşuyor buraya. Nefes nefese kalan da gönlümdür. Çünkü size Allah'ın kelamını söyleyeceğim. Allah'ın kelamını anlatacağım. Evet, nefes nefese. Neden nefes nefese? Bir ayeti anlayabilmem için, onu anlatabilmem için benim nefes nefese kalmam lazım. Nasıl nefes nefese kalıyorum? Hangi alim ne söylemiş? Tabii. Hangi veli ne söylemiş bu ayet konusunda? Hangi sahabe ne söylemiş? Resulullah Efendimiz ne söylemiş? Yetmedi. Acaba Allah'ın muradı neydi? Ben bir de boynumu büküp, Ya Rabbi bunu böyle söyledin, senin muradın neydi? Nefes nefese anlamaya çalışmış ve nefes nefese size anlatmaya çalışmışım. Çalışıyorum. Sonra fel muriyati kadhen. Çakarak ateş çıkaranlara. Dedi mi? Evet. Gönlünüzde iman ateşini, aşk ateşini, muhabbet ateşini çakarak gönlünüz aydınlanıyor mu? Aydınlatıyor muyum?
Gönlünüz muhabbetle doluyor mu? İman ile doluyor mu? Allah ile aranızdaki perdeler kalkıyor mu? Kaldırıyor muyum? O zaman çakarak ateş çıkarıyormuşuz. Ortalığı aydınlatıyormuşuz. Gönlünüzü aydınlatıyormuşuz. Fel mughirati subhan. Evet. Sabahları akın edenler dedi. Evet. Gönlünüzde, gönlümden evet bir akın var mıdır? Gönlümdeki, sizin gönlünüze gelip gönlünüz benim gönlümdekiyle aydınlanıyor mu? Allah'ın ayetleriyle, aşkla, muhabbetle aydınlanıyor mu? فَاَسَرْنَ بِهِ نَقْعًا. Evet. Allah'ın ayetlerini haykırarak gönlünüzde bir iz bırakıyor muyum? Feryat ederek bir iz bırakıyor muyum? Ne olur Rabbinize dönün diyor muyum? Allah'ı ciddiye alın diyor muyum? Allah'ın hesabını yapın deyip gönlünüzde bir iz bırakıyor muyum? فَوَسَتْ نَبِهِ cem'an. Gönlünüzü toparlayıp onu ortalıyor muyum? Sırat-ı müstakimde tutuyor muyum? Doğrultuyor muyum? Şahit olasınız diye, gerçek manada Resulullah Efendimiz'i temsil edelim diye evet, gönlünüzü toparlıyor muyum? Resulullah Efendimiz'i size örnek olarak gösteriyor muyum? Kendi üzerimden de bunu gösteriyor muyum? Evet, eğer bunları yapıyorsam bu durumda ne oldu? Allah bana yemin etti. Bana yemin etti yetmez. Her birimiz ne demeliyiz? Allah'ın yemin ettiği bu kimselerden olmalıyım demelidir. Zaten benim bütün derdim bu zaten. Sahabe hepsi öyle miydi? Evet, sahabe öyleydi. Onun için dünyanın bir taraf, dört bir tarafına dağıldılar. Gidebildikleri her yere gittiler. Çünkü onlar Allah'ın ve Resulünün onlardan ne istediğini biliyorlardı. Evet, bütün kardeşlerimizin aynı şekilde böyle olması gerekir. Evet, onun da nefes nefese eve gidip anlatması gerekir. Onların gönlünü aydınlatması gerekir. Onların gönlünü vasat hale getirmesi gerekir. Ortalaması gerekir. Sırat-ı müstakimde durdurması gerekir. Onun gönlünde, onların gönlünde evet, bir iz bırakması gerekir. Haykırması gerekir. Feryat etmesi gerekir.
Dolayısıyla Allah ona yemin etmiş olur. Bir de bunun karşısında onun muhatapları vardır. Muhatapları kim? İnsan. İnnel insane lirabbihi lekenud. O bütün bunları yaparken insan onun bu çabasına, bu gayretine, bu derdine, bu ikramına karşılık ona karşı nankör durur. Verimsiz durur. Anlatıyor, anlatıyor, karşıdaki bir şey almıyor. Onun gönlünde kıpırdama olmuyor, yeşermiyor. Çorak arazi gibi. Allah bu sefer ötekini anlattı. Onun muhatabını anlattı. Kendisine yemin ettiklerinin muhatabını anlattı. Ve Allah bunu genel olarak anlattı. İnnel insane li rabbihi lekenud. İnsan Rabbi için kenuddur dedi. Yani Allah için bir şey yapmaya geldiğinde o çorak arazi gibidir. Ama nefsi için bir şey olursa o zaman bak nasıl verim, verimli olur. Evet. Sonra ne buyurdu? Ve innehu ala zalike leşehid. Kendisi de buna şahittir. Kendisi de ne kadar kenut olduğunu, nankör olduğunu biliyor ve buna kendisi de şahittir. Bunu bilmiyor değildir yani. Bunu biliyor. Olması gerektiğini de biliyor. Ne yapması gerektiğini de biliyor. Ama bir türlü yeşermiyor. Bir türlü o verimi vermiyor. Yani gönlü Allah'ın ayetleriyle dirilmiyor. Allah'ın nuruyla nurlanmıyor. O nuru kendisi de etrafa saçmıyor. Kur'an'ın ahlakıyla, Allah'ın ayetinin ahlakıyla ahlaklanmıyor. Kur'an onda dirilmiyor, canlanmıyor. Peygamberi onda, onun üzerinde dirilmiyor, canlanmıyor. Onu kendisine örnek alamıyor. Kendisi gibi yapıyor, bildiği gibi yapıyor. Evet, vahiy onun gönlünde yeşermiyor. Arazi, çorak arazi gibi. Kendisi de buna şahittir. Eğer yapmaya çalışsaydı neler kazanacağını biliyor. Ama bütün şiddetiyle hayrı sevdiği halde bunu yapamıyor.
Evet, sonra ne buyurdu? Efela ya'lemu iza bu'sire ma fil kubur. O bilmez mi ki kabirlerin içindekiler çıkarıldığı zaman ve husile ma fis sudur, göğüslerin içindeki gizli olanlar, göğsünde her ne varsa, düşündüğü her ne varsa, anladığı, bildiği her ne varsa, evet, Allah hepsini derleyip ortaya koyduğu zaman, onun önüne koyduğu zaman inne rabbehum bihim yevme izin lehabir. Evet. O gün, muhakkak ki o gün Rabbi onlardan haberdardır ve onları da onlardan, kendi kendilerinden haberdar edecektir. O gün gelmeden, o an gelmeden kendi gönlünden, kendi göksünden, göksündekinin içindekinden haberdar ol. Allah'ın ayetlerinin ölçüsüne vur. Nerede doğru yapıyorsun, nerede yanlış yapıyorsun? Evet, kendi kendinden haberdar ol. Kendi kendini hesaba çek. O gün gelirse iş işten geçmiştir. Artık kazanma imkanın yoktur. Eğer kaybetmişsen bu ebedi bir hüsrandır. O gün gelmeden evet, ne yapman lazım? Çalışman lazım. Sana Allah'ın vahyini getir, getireni getirdiğinde o vahyi alman lazım. O nimeti görmen lazım. Nimetin büyüklüğünü anlamaya çalışman lazım. Rabbine karşı nankör olmamak için. Onu büyük bir nimet olarak görmen lazım. Öyle ki gönlün onunla aydınlansın. Hayatın onunla aydınlansın. Onun nuruyla nurlansın. Onunla imanın artsın. Onunla Allah'a yaklaşabilesin. Evet, o ayetler sende ahlaka dönüşsün. Seni peygamberine benzetsin. Evet. Allah yemin etti. Vahiy taşıyanlara yemin etti. Ayetlerini anlatanlara yemin etti. Kendisine davet edenlere, Hakka davet edenlere, sabra davet edenlere, birbirine merhamet edenlere yemin etti. Bundan önceki sure Vel-Asr suresiydi. Bu onun hemen devamındaki suredir.
Yoksa ne oluyordu? Yoksa hüsranda oluyordu insan. Eğer böyle yapmazsa. Yani iki taraf vardır. Biri hak, biri batıl. Biri peygamberin tarafı, biri iblisin tarafı. Ya peygamberden taraf durarsın, onunla beraber onun yaptığını yaparsın, onun kazandığını kazanırsın ya da peygamberi yok sayarsın, peygamberi yok saydığında şeytanın arkasına düşmüş olursun zaten. Şeytan hemen sana biner zaten. Artık onunla berabersin, onun hizmetçisisin, onun yolundasın, ona hizmet ediyorsun. Neyi kazanıyorsun? Şeytanın kazandığını. Ortada durup ben tarafsızım diyemiyorsun. Tarafsız yoktur. Ya Allah'ın Resulünden yanasın, onunla berabersin ya da nefsinle berabersin. Nefsinden yanasın, şeytandan yanasın, iblisten yanasın. Evet, Allah Resulü ile beraber olanlara, o Allah'ın vahyini taşıyanlara yemin etti. Gönülleri aydınlatanlara yemin etti. Gönüllerde iz bırakanlara, haykırarak iz bırakanlara yemin etti. Onları vasatlayıp ortaya, sirat-i müstakime koyanlara yemin etti. Onların gönlünü toparlayıp sirat-i müstakimi gösterenlere yemin etti. Bir de onlara ne dedi? Evet, muhataplarınız çorak arazi gibi olabilir. Sen onu yapmaya devam et. Sen işini yapmaya, vazifeni yapmaya devam et. Peygamberine yardım etmeye devam et. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Kim Allah'a yardım ederse, evet, elbette ki Allah ona yardım eder. Kim Allah'ın dinine yardım ederse, peygamberine yardım ederse, elbette ki Allah ona yardım eder. Önemli olan Allah'ın seninle beraber olmuş olmasıdır. Allah'ın sana yardım etmesidir. Eğer bunu yapmazsan, Allah'tan bir yardımı hak ediyor musun? Allah'ın böyle bir vaadi var mıdır? Yok. Allah seninle olsun istiyorsan, Allah sana yardım etsin istiyorsan, ne yapman lazım? Senin Allah'ın Resulüne, kitabına yardım etmen lazım. Dinine yardım etmen lazım. Nasıl? Allah'ın anlattığı gibi.
Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kim Allah'ın dinini, vahyini dert edinirse Allah onun özel dertlerini satın alır. Artık onun özel dertleri Allah'a aittir. Artık o dünyayla meşgul olmaktan kurtulur yani. Onun işini Allah görür. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Allah salihlerin işini görür. O Allah'ın ayetleriyle hem kendisi ıslah olmuş hem de ıslah olmaya davet ediyor. Islah etmeye davet ediyor. Evet. Yarın kıyamet günü, evet, keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım, keşke şöyle düşünmeseydim, şöyle anlamasaydım dememek için evet, burada kendimizi hesaba çekiyoruz. Kendimizi Allah'ın ölçüsüne vuruyoruz. Kur'an'ın ölçüsüne vuruyoruz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ölçüsüne vuruyoruz. Ne kadar Peygamberimize benzemişiz. Allah'ın bize örnek olarak gösterdiği Resulüne ne kadar benzemişiz. Onu ne kadar kendimize örnek almışız. Örnek aldığımız her anda onunla beraberiz. Resulü ile beraberiz. Onu unuttuğumuz her anda da ondan uzağız. Nefsimizle beraberiz, hayalimizle, vehmimizle, şeytanla beraberiz. Örneğimiz ya odur ya da şeytandır. İkisinden biridir. Çünkü hayat boşluk kabul etmiyor. Hayatın boş olan hiçbir dönemi olmaz. Her nefeste ne yapmamız gerektiğini, nasıl anlamamız gerektiğini Allah beyan ediyor ve Resulullah Efendimiz hayatıyla evet, bize örnek olmuştur. Eğer bizim yaptığımız Allah'ın kitabına uymuyorsa, Resulüne uymuyorsa şeytana uyuyor. Nefsin hevasına uyuyor. Evet. Allah burada nasıl sahabeyi anlattıysa aynı şekilde kıyamete kadar peygamber varisleri bunu aynı şekilde yapmaya devam eder. Onunla beraber olanlar da aynı şekilde sahabenin yaptığını yapmaya devam eder.
Onlar nefes nefese anlatmaya çalışır, koşturmaya çalışır, gönülleri aydınlatmaya çalışır, sırat-ı müstakimi, orta yolu göstermeye çalışır. Ama karşısındakiler çorak arazi gibi bir şey almayabilir. Tabii ki hepsi değildir. Onun için ne buyuruyor ayet-i kerimede? İnsanların çoğu iman etmez. İnsanların çoğu akletmez. İnsanların çoğu şükretmez. Evet. Onun için bıkmıyoruz, usanmıyoruz, yorulmuyoruz. Endişe etmiyoruz. Niye olmadı demiyoruz. Ben yapamadım demiyoruz. Arazi çorak, yeşermiyor. Sen tohumu ekiyorsun ama yeşermiyor. Çorak olduğu için. O Rabbine karşı kenud olduğu içindir. Allah'ın nimetlerini ona sayıyorsun, nimeti görmek istemiyor. Sürekli sıkıntıdan bahsediyor, musibetten bahsediyor, yokluktan bahsediyor, hastalıktan bahsediyor, dedikodudan bahsediyor. Nimeti görmüyor. Buranın bir imtihan yeri olduğunu kabul etmiyor, edemiyor. Allah hepimizi nefes nefese koşturup Allah'ın vahyini taşıyanlardan eylesin.
Amin.
Allah hepimizi gönüllerde iman nurunu yakanlardan eylesin.
Amin.
Muhabbet nurunu, ateşini yakanlardan eylesin.
Amin.
Gönülleri sabaha çevirip aydınlatanlardan eylesin.
Amin.
Haykırarak gönüllerde iz bırakanlardan eylesin.
Amin.
İnsanları sırat-ı müstakime iletenlerden eylesin.
Amin.
Vasat bir ümmet yapmaya çalışanlardan eylesin.
Amin.
Allah bizi nankörlerden eylemesin.
Amin.
Rabbinin nimetlerini yok sayanlardan eylemesin.
Amin.
Kıyamet günü gelmeden, pişman olmadan, Allah'ın muradını dünyadayken anlayıp yaşayanlardan eylesin.
Amin.
Allah'ın razı olduğu gibi bir kul olanlardan eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Sadaka.